İkizler Burcu toplanın. Mayıs ayında bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Evet, değerli ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Yoğun bir Merkür Retrosu'nda sizlerle birlikte olabilmek için ve sizlere bu ayın bilgilerini ulaştırabilmek için yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Ancak tabii ki Merkür Retrosu'nun azizlikleri yine tabii ki bizi buldu. Evet sevgili ikizler, baktığımızda gördüğümüzde neler var neler, maydanozlu köfteler dermişim ben. Evet, baktığımızda değerli arkadaşlar, İkizler Burcu'nda bu ay yani Mayıs ayında beş Mayıs'ta altıncı evinizde gerçekleşecek olan bir ay tutulması söz konusu. Ve bu Akrep Burcu'nda olacak bu tutulma sizin uzun zamandır yaşamış olduğunuz sıkıntılı günleri geride bıraktırıyor diyebiliriz. Memnuniyetsiz olarak yaptığınız işler, zorlandığınız iş ve çalışmalar, koşullar ve günlük var olan rutinleriniz neyse artık büyük bir değişime gidiyor. Şimdi değişime gidiyor deyince arkadaşlar, değişim malum sizin göbek adınız. Ve e, sizden ricam, eğer videomu beğenirseniz ve beğen butonuna basarsanız ve kanalıma da <laughs> abone olduğunuz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir buçuk yıldır kadardır arkadaşlar İkizler Burcu e, kapalı ortamlarda kendini daha rahat ifade edemeden, sosyallikten uzakta, yoğun bir çalışma ve kapalı ortamlar temposunda e, idi ve iletişim ve etkileşim kuramadığınız ve çok bunaldığınız bir süreçten geçtiniz. Ve artık bu yolun son virajını almak üzeresiniz. Özellikle de tutulmaların altı on ikiden ve beş on bir ev aksına Koç terazi hattına geçmiş olmasıyla birlikte artık zorlu dönemleri bitirmeye başladınız. Özellikle Temmuz ayına doğru bu etkileri daha yoğun hissedebileceksiniz. Karmik süreçler bu kez sizi başka bir alanda karşılaş, karşılamış olabilir, olabilirler arkadaşlar. Çünkü bu zaman zarfındaki bu karmik durumlar İçinizde bazılarının için çok olumlu karmalar oluştururken bazıları için de olumsuz karmalar oluşturabilirler. Şimdi diyorlar hocam bu karmaları nasıl temizleyeceğiz, nasıl kurtulacağız bunlardan? Bu karmaların bazıları sizin geçmişten atalarınızdan gelir ve bunları bunlarla alakalı yapılması gereken bazı çalışmalar olabiliyor. Ama siz varlık alemine bir kere çıktığınızda o karma sizinle beraber varlık alemine çıkar ve varlık alemine çıktığında sizinle birlikte hayat bulur. Ve o enerjiyi artık bir takım yollarla ya da bir takım çalışmalarla veya da farkındalığınızı yükselterekten düzeltebilirsiniz. Bazen bu karmaları temizlemek sanıldığı kadar iyi sonuçlar da doğurmaz. Bazıları sizin mesela alışılagelmiş bir klişe bir hayatınız vardır. Memnun değilsinizdir ama o kadar alışmışsınızdır ki artık bir on seneniz geçmiştir. Ve on seneniz geçtikten sonra ne oluyor? E, artık alışıyorsunuz. Artık bu normalleşme sürecine giriyor sizin için.
Ama aslında o normal olmayan süreç sizin için biraz normal hale geliyor ve mutsuzsunuzdur ve bir türlü neden mutsuz olduğunuzu bilmezsiniz. İşte o mutlu olmak adına bu sefer o karmayı çözümlediğinizde hayatınızın alışılagelmiş klasik anlamdaki akışı komple değişecektir. Eğer içinizde gelenekçi, değişime kapalı ikizlerden iseniz tabii ki bunlar başka sorunlara sebep olabiliyor. Evet, dedik ki dokuz Mayıs'a geldik bu arada. Mayıs ayına biz geri dönelim. Ee, sohbete daldırıp gidiyoruz böyle. dokuz Mayıs'a geldiğimizde on ikinci evinizde Güneş-Uranüs kavuşumu var. Ve bu uzun zamandır içsel dünyanızda anlamlandıramadığınız konuların artık çözülmeye başladığını e, göreceğiniz bir durum. Ve dolayısıyla da o dokuz Mayıs'ta Uranüs'ün oraya geçmesi size yelkenler fora yaptıracak, özgürleştirecek. Eğer içinizde hapishanede olan ya da işte bu şekilde özgürlüğü kısıtlanmış ikizler varsa tam böyle riba riba karamba, hani vardı ya bir Speedy Gonzales, işte o şekilde kabak çiçeği gibi açılmak mı dersiniz, kendinizi iyi hissetmek mi dersiniz? Bu şekilde bir açılıma gidiyorsunuz. Şu anki içsel dünyanızın belki ruhsal problemlerinizin nedeni neyi, niçin yaşadığınızı artık anladığınız bir döneme giriyorsunuz. Kafanızda bütün sorular yerli yerine oturmaya başlayabilir. Bugüne kadar isyan ettiğiniz olaylara şükredebilirsiniz. Ve çünkü bu son dönemlerdeki süreçler size o kısıtlanmanız, işte kapalı kalmanız, işte ya da e, ne bileyim bazılarınız için ciddi anlamda eğitim seferberliği oldu, öğreniminizi artırdınız, bilginizi, ilminizi artırdınız. Onlar boşa gitmiyor. Artık o bazı şeylerin meyvelerini toplama zamanı gibi düşünebilirsiniz. on yedi Mayıs'ta Jüpiter Boğa burcuna geçiyor ki on yedi Mayıs'a hemencik de gelivermişiz. on ikinci evinize geçiş yapıyor. Bu ev astrolojide özel anlamlar taşıdığı için burada bulunan gezegenleriniz ve açıların mutlaka incelenmesi gerekiyor değerli ikizler. Çünkü Jüpiter Boğa burcunda on ikinci evinize geçtiğinde sizde para ve maddiyat ve bollukla alakalı kontrol dışı bazı mekanizmalar olacak. Ve bunlarla alakalı ne yapmanız gerektiği çok önemli. Çünkü yaklaşık bir yıl boyunca bu evde ilerleyecek olan Jüpiter kontrolünüzün dışında gelişen kadersel olayları, düşmanlıkları, hastalıkları, kapalı ortamlarla olan bağlantılarını abartılı bir şekilde büyütebilir. Ya hocam sen de içimizi kararttın deme. Neyse ben onu söylüyorum. Ama bunların bazı çalışmalar yapılıp e, daha güzele kanalize edilme potansiyelleri var. Bunların hepsi de sizin şahsi doğum haritanızda saklı. Bunun hangi yöne doğru büyüyeceği ise haritanızdaki açılara, açılarla tabii ki bağlantılı. Belki de hiç bilmediğiniz bazı yeteneklerinizi bu dönemlerde keşfedebilirsiniz. İş dünyanıza çekilerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Olumlu durumlarda ise mevcut bazı hastalıkların tedavisi sürecinde iyileşmeler ve şifa yönünde etkiler alabilirsiniz. Bu süreçte ihtiyaç sahiplerine Ya da birilerine yapacağınız iyilik ve yardımların evrensel geri dönüşü olacaktır. İşte bu iyilik ve yardımlar hangi alanda, hangi alana nasıl yapılmalıdır sorusunun cevabı önemli. Ya işte ben parasını veriyorum, gerisi beni ilgilendirmez gibi bir kafaya girmeyin sevgili ikizler. Evet, on dokuz Mayıs e, Boğa burcunda yeni bir ay e, meydana geliyor. on dokuz Mayıs. Ve dolayısıyla on dokuz Mayıs'ta aynı zamanda ne oluyor? Merkür gerilemesi sonlanmış oluyor. Yani yirmi Mayıs'ta daha temiz bir nefes alacağız. Çünkü mesela ben bile şu videoyu yapmadan hemen önce yani ufak bir güncelleme yaptım programla alakalı. Hemen zınk bozuldu program. Tekrar eskiye döndürmeye uğraştık. Ve dolayısıyla da özellikle bu alanlarda Merkür gerilemesi dönemlerinde Başaklar ve ikizler çokça etkilenir. Çünkü bizim gezegen arkadaşlar nedir? Merkür'dür. Aynen böyledir. İşte düz harekette geçtiğinde on iki Haziran'a kadar bu on ikinci evde ilerleyecek olan bu Merkür düşünce ve zihninizi hala iç aleminizde doğru çalıştıracak. E, yalnız kalma isteğinizi ve fikirlerinizi de gözden geçirip kontrollerini tamamlayıp sunacağınız e, bir gün e, kendi içinizde plan program yaptığınızı gösterebilir aslında. Ama şunu da dikkat etmenize yarar var. Buradaki bu şey gezegenin gidişatında şöyle bir durum söz konusu. Hakkınızda çıkabilecek bazı dedikoduları da tetikleyebilir ve bu dedikodular, dedikodular yani milletin ağzı torba değil ki büzesin. Konuşuyorlar, konuşuyorlar, konuşuyorlar. Konuşsunlar, konuşsunlar, konuşsunlar ama işte burada konuşurken onlar sizin elinizden bir şey gelmeyecek. Bu konuda da şimdiden ben söyleyeyim. yirmi bir Mayıs'a geldik. Evet, evet bitiyor, az kaldı. Yavaş yavaş anlatıyoruz. yirmi bir Mayıs'ta Güneş sizin burcunuza geçiyor. Yani Güneş ikizlerden geç, geçerken doğana zaten ne diyorlar? İkizler Burcu diyorlar. Halbuki bir ikizler sen değilsin. Herkesin haritasında var bir ikizler tarafı. Bir ay boyunca fiziksel enerjinizin yükseldiği ve kendinizi, ilişkilerinizi daha ön planda görünür halde tutmak isteyeceğiniz bir dönem. Fakat Güneş Mayıs sonuna kadar onuncu evinizdeki Satürn'e kare yaparak ilerleyeceği için daha tanınır, görünür hale gelme isteği kariyerinizde, işinizde sizi zorlayabilecek bazı durumları beraberinde getiriyor. Aslında e, ikizler için kariyer noktasında güzel bir ilerlenebilecek bir e, zaman dilimi. Hani bunu da şimdiden söyleyelim bu yıl olaraktan. Ama geçmiş dönemdeki yaptığınız o zorlanmaların meyveleri, eğer zorlanmadıysanız o zaman da sizin için çok da öyle yapacak bir şey e, kalmayabiliyor. Ve oradaki kare açıyı dengeye getirmeniz lazım.
Otorite kişileri, kişilerle, yani başınızdaki otorite figürleri, bunlarla bir sürtüşmeler, laf dalaşmaları, bu tarz problemler yaşayabilirsiniz ki bunlara dikkat etmelisiniz. Sizin kimlik algınızı, toplumsal görünürlüğünüzü zorlaştıran mevzularla karşılaşabilirsiniz. Gerçi sizin güzel bir giyim zevkiniz olduğunu düşünüyorum ama nerede nasıl giyineceğiniz ya da nasıl davranacağınız konusunda birazcık davranışları bir gözden geçirmek güzel olabilir. yirmi bir Mayıs'ta Mars üçüncü evinize Aslan Burcu'na geçiyor. Bu dönemde yakın çevrenizdeki insanlarla olan ilişkileriniz hareket kazanabilir. İlkokul arkadaşı, kardeşler ve bunlarla alakalı böyle çok konuşmalar, aynı zamanda bu kişilerle gergin ortamlar meydana gelebilir. Birden fazla işle meşgul olarak yapmak istediğiniz ne varsa o alanda hareket ettiğiniz özgürlüğe sahip olabileceksiniz. Yani siz seversiniz zaten aynı anda birkaç işi yapmayı. Eğitim alarak ya da yeni bir şeyler öğrenme arzunuz olursa eğitimlere katılabilirsiniz. Kendi geliştirebilece-, kendinizi geliştirebileceğiniz kişisel gelişim eğitimleri olur. Hatta bizden astroloji eğitimi de alabilirsiniz. Biliyorsunuz astroloji eğitimimiz devam ediyor. Devam var olan eğitime de katılabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Ya da işte yeni bir eğitim açmayı da planlıyoruz. Ona da katılabileceksiniz. Bu geçişte trafikte en yakın mesafe yolculuklarında ekstra dikkatli olmanız gerekiyor. Trafik konusuna dikkat edin. Ne demişler? Sürat felakettir. Evet. En büyük sıkıntı dikkat dağınıklıkları konusu değerli ikizler. Dikkat dağınıklıkları konusuna dikkat etmen gerekiyor. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Mayıs'a geldik. Bu tarihlerde Aslan Burcu'ndaki Mars Plüto'ya karşılık yapacak, karşıtlık yapacak arkadaşlar. Ve bu karşıtlık ilerleyecek ve on ikinci evinizdeki Jüpiter'e tek kare açı yapacak. Bu tarihlerde özellikle içsel ruh halleri, hastalıklar, hastaneler, kapalı ortamlarla ilgili vurgular daha çok gündeme gelebilir. Aşırı cesaretli tavırlar sizi büyük başarılara götürebileceği gibi içinden çıkılması zor büyük bir dönüşüme de sizi sürükleyebilir. Ne demişler? Sürat felaket olduğu gibi hırs da felaketler getirebilir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla da burada hırslanırken ne için hırslandığımıza da biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle fiziksel ve ruhsal sağlığınızda bu dönemde daha fazla dikkat etmelisiniz. Ama hangi kısma? Sinirlerinize dikkat etmelisiniz. Öyle bir tane şey vardı biliyorsunuz. Mazhar Fuat Özkan'ın Mazeretim var, asabiyim ben diye bir şarkısı var biliyorsunuz. Biraz işte o şarkıyı dinleyebilirsiniz. Güzel şarkıyı da hatırlarsanız. Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar.
Kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum ve videolarıma beğen butonuna bastığınız için. astro arif nokta com web sitemiz. Burada da güzel bilgiler var astroloji meraklı olan ikizler için. Ee, danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk üç yirmi doksan dört yüz kırk dört WhatsApp hattımızdan, şu anda ekranda gördüğünüz hattan, e, WhatsApp'tan temasa geç bilgi alabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, Mayıs ayında İkizler Burcu'na genel bir bakış yaptık. Neler oluyor, neler bitiyor, bunlarla alakalı size bilgiler vermeye çalıştık. Tabii ki herkesin şahsi ve kişisel bir doğum haritası olduğu unutulmamalıdır ve bu doğum haritasında binen e, transitler sonucu sizin daha çok nelerle karşılaşabileceğiniz öngörüler daha çok ortaya çıkar. Yine herkesin doğumdan, doğuştan getirdiği bir takım özellikleri vardır ve bu özellikleri bazen insanları zorlarlar. Bazı insanlar daha kolay bir kadere sahiptir. Bazı insanlar belli zorlukları aşması gerekir. Bazı insanların çok kolay bazı dilimleri vardır. O dilimi bir aşsa aslında kendini aşıp gidecektir ama işte o aşmalar arkadaşlar neyle alakalı? Tabii ki doğum haritanızdaki o alanların farkındalığıyla alakalı ve o farkındalığıyla ilgili ürettiğiniz enerjilerle çok daha anlamlı ve kolay, daha daha kolay bir hayat sürebilirsiniz. Değerli dostlar, bu Merkür Retrosu'nda sürçülisan ettiysek <laughs> konuşmamızı bile etkiledi. E, affola. Şimdilik bu kadar. Sonraki bölümlerde e, ve sonraki burç yorumlarında görüşmek üzere.